Selam arkadaşlar. Bu videomuzda R'a Excel'den veri yükleme ve R'da var olan veriyi dışarı aktarma. R'a Excel dosyasından veri yükleme birinci yöntem ve ikinci yöntem olmak üzere iki yöntem kullanacağız. Bilgisayarınızdan herhangi bir yerde veriniz varsa, örneğin bizim burada bir verimiz var. GPA1 adı altında. Bu verimizi yükleyeceğiz R'a. Import Dataset'e gidiyoruz. From Excel'e gidiyoruz. Sonra Browse'a basıyoruz. Ve verimizi R'a yükledik. İçinde 100, 141 gözlem 30 değişken olan verimizi yükledik. Bu birinci yöntemimizdi. İkinci yöntemimiz Read Excel paketini kullanaraktan R'a verimizi yüklüyoruz. İlk önce bu veriyi temizleyelim. Tekrar aynı veriyi yükleyelim. Paket yüklüyse ilk önce library komutuyla ne yapıyoruz? Kullanımı açıyoruz. Fakat yüklü değilse install.package parantez içinde, tırnak içinde read Excel ile ne yapmamız gerekiyor? Yüklememiz gerekiyor. Library komutuyla kullanımı açtıktan sonra çalışma alanımızdan, çalışma alanımızın ismi burada, özelliklere baktığınızda adresini görebilirsiniz. Burayı ben çalışma alanı olarak seçtim. Özelliklerden adresini görebilirsiniz. User Lenovo OneDrive resimler masaüstü ve dosyanın ismi ara veri yükleme ve dışa aktarma dosyası. Dolayısıyla buraya C'yi koymadan User Lenovo OneDrive resimler masaüstü ve dosya, klasörümüzün ismini yazdık. Bu bizim çalışma yerimiz. Dolayısıyla kolaylıkla veri setini ne yapabilecek? Bulabilecek. Veri setimizin uzantısı XLST. X uzantısı Excel dosyası yeni versiyon. Ama eski Excel kullananlar da yine aynı şekilde ne yapabilir? Yükleme işini yapabilirler. Burada Çalışma dosyamızı ayarladıktan sonra çalışma klasörümüzü, verimizi okutturacağız. Verimizin ismini aynı isimde verebiliriz. Burada ben my alt çizgi data ismini verdim. Fakat herhangi bir isim olabilir. Verimizi bu isim altında ne yapacak? Yükleyecek. Run'a tıkladığımızda verimizi, biraz önceki verimizi tekrar yükledi. Verimizi dışarı aktarmak isteyebiliriz. Çünkü işlemleri yapabiliriz verimizin üzerinde. Bu işlemleri yaptıktan sonra örneğin burada 141 gözlem 30 değişkenimiz var. Değişken sayımız 40 olabilir. Veri setimiz değişebilir. R'da yaptığımız işlemler akabinde biz bunu dışarı nasıl aktaracağız? Bunu dışarı aktarırken de biraz önce Read Excel paketini kullanarak R ortamına yükledik. R ortamından dışarı aktarırken de neyi kullanıyoruz? XLSX paketini kullanıyoruz. Bu paket yüklü değilse şu komut satırını kullanıp yükleyebilirsiniz. Yüklüyse de library komutuyla kullanımı açtıktan sonra örneğin buradaki komutumuz ne? Write.xlsx'i, yani myData'yı ne olarak sakla? mydata.xlsx olarak. Burada append false diye bir de opsiyonumuz var. Onu kullanıyoruz. Verimizi ne yapıyoruz? Run'a tıkladığımızda biraz önce burada verimizi şöyle geri gidelim, geri gelelim. Gördüğünüz üzere MyData ne yaptı? Buraya yüklenmiş oldu. Bu videomuz burada sonlanmaktadır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.